Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Clash of Clans oynuyoruz. Evet, çok güzel. Aa, daha, daha önce ben yirmi beş level değil miydim? Neye bastıysam artık. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Clash of Clans oynuyoruz. Hatta önceki videomda havanla e, hava savunmasını almıştık. Ve köy binamız altı olmuştu. Bunu yediye basacağız arkadaşlar. Hmm, iki bin üç yüz on bin de oradan geliyor, on iki bin. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir video daha çekeceğiz. Şu hareket çok seviyorum ya. Bu hareket yeni galiba arkadaşlar. Pek bilmiyorum ama bakın. Gördüğünüz gibi hepsi saldırıyor. Nasıl bir hareket? Biz devam edelim, oyun kasıyor. Evet, Clash of Clans kasmamalısın. Ve şu gereksiz olanlar satın. Bakın nasıl süper bir tasarım. Yeni o şey, dükkana yeni şeyler gelmiş olmalı. Şu şey, böyle bir tasarım yapmak istiyorum. Hatta bu videoyu ne yapacağıma karar vermedim. Öylesine canım sıkıldı. Girdim Clash'a. Video çekmek istedim. Yani şu an yapabileceğim bir şey yok. Ona bakacağım. Yani mutlaka e, şu oldu. Bazen videoyu durdurabilirim. Çünkü şu hava savunmasını bekleyeceğim arkadaşlar. Hava savunması olunca şu yeni aldığımız duvarlara basmak istiyorum. on yedi bin, on yedi bine yani. Ve e, birlik üretmiştim. Bakalım ne kadar olmuş. Şuradan yani otuz dokuz var var. yedi de dokuz tane de şey eğitiyorum büyücü. Şu anda bir tanesi olmuş. sekiz tane kalmış. Ben onda bir daha klan savaşına bakayım. Hala hazırlık günü on yedi saati var. Ve bir şey yok. Tamam, etkin savaşçısı bu. Bunu etkin olarak anlamıyorum orada neden böyle gösterdiğini. Düşmana bakalım. Bugün klan savaşlarını görüyoruz herhalde. Fi, Feri, Firi, Firi ne lan? Hmm. İkinci seviye mi aslında?
Şimdi kötü. Toplaya basabilirdi. Şunu basabilirdi. Ama hiçbir şey basmamış. Yani şu ana kadar hiçbir şey yükseltmemiş. Allah. Şu ordu kamplarını yükseltmiş bir tanesini. Depoları yükseltmiş. Başka da bir şey yükseltmemiş yani. Bu kolay bu arkadaş. Bunu herkes alabilir. Ama bu, bu tasarımlarım değilim. Belki değiştirebilir tasarımını. Oha. Oha. Sen dokuz musun? Evet. Bir dakika. Evet dokuz. Oha ya. Nasıl gelişmiş abi? Ben daha o kadar gelişemedim. Ne yapıyorsunuz ya? Allah'ım ya. Oha. Ben buna mutlaka bir gün kasılmadan saldırmam ya. Şifacıları açtıktan sonra saldırırım. Yani şifacıya çok ihtiyacım olacak burada ve şifa büyüsüne de çok ihtiyacım. Bunlara devlerle bir saldırı yaparım buna. Atlama büyüsü de gerekiyor ama devlere. Değil mi? Yani şuraya bir atlama atarım. Şuraya bir atlama. Devleri salarsın. Oradan hepsini alır. Şuraya bir iyileştirme. Tamam biter de. Şu an onlar bende açık değil arkadaşlar. Bunu söyleyeyim size. Ee, bir de yedinci seviye bir köy binalı Lucky Lucky diye bir arkadaşımız var. İngilizcem çok kötü olduğu için Türkçe'ye pek çevir. Bu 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 yani dokuzdan bile kötü. yedinci seviye bir köy binasına göre. Yani alırlar. Havanı içeri koymamış. Bunlar dışarıda. Şuna bak, savunmaları kötü. Alırlar ya. Bizim takım. Ben bile alırım bunu. Hani kolay bu. Herkes alır onu. Şimdi yedinci seviye köy binalı. E şimdi de yedinci seviye bir gene arkadaşımıza bakalım. Düşmanlar düşmanlar şu anda yani. Ve Jack Sparrow. Jack Sparrow. Aa, bu Karayip Korsanlar'daki bu bu şey değil. Döndüm arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi Jack Sparrow, yani Karayip Korsanlar'daki e, hani o kaptan vardı ya, onun adını koymuş. Jack Sparrow. Güzel.
Yani çok gelişmiş bir arkadaşımız diyemem yani. O kadar değil değil. Savunmaları falan pek iyi değil ya. Bunu bizim adamlar alır yani. Benim klandakiler alır. Arkadaşlar. Bir dakika. Bunu bizim e, takımdaki kişiler alır. Yani iyi bir şekilde alırlar. İyi. O, bu da altı. Bu da köy binası sekiz. Yani galiba arkadaşımız yeni köy binası sekize geçmiş. Çünkü büyücü kuleleri üçüncü seviye. Çok kötü. Ve sekiz olan da Barbar Kralı beşti. Bunda üç. Dördüncü seviye. Tamam, bu güzel. Baksanıza arkadaşlar, şunlar falan çok kötü. Ne yapmış ya bu? Çok kötü bu. Bunu her türlü alırlar ya. Yani çok kötü yapmış bu. Düzeni de kötü. Şeydi. Onu geçelim. Bir de bu da sekizinci seviye köy binalı bir arkadaşımız gene var. Ve iki. Barbar Kralı galiba hiç yüklenmemişler. Barbar Kralı bırakmışlar. Ne yüklenmediniz siz? Şunlar yüklenmiş arkadaşlar. Toplayıcılara, sondalara. Yani hiç bunları falan yükseltmeye uğraşmamışlar. Hep aynı şekilde kalmış bunlar. Ve bırakmış ya da ya da şey bulamamış. Yani iksir falan yoktu. Arkadaşı yapamamış. Yani yükseltememiş bir şeyleri. Ama Okçu Kulesi çok kötü ya. Nasıl ya bu? Yani savaştığımız takıma bak ya. Ve adamın adı Sihivalak. Oo, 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 oo. Çok güzel. Oo, iyi yapmış. Duvar, duvarları da bayağı iyi de. Şuraya bir şey koyması lazım arkadaşlar. Yani buraya boş bırakmış. Şuraya boş bırakmış. Oralara bir şeyler koyar mutlaka. Veya bir şeyler koyacak ama bekliyor onu. Yani almayı bekliyor. Güzel bu arkadaş, iyi. Süper, hatta onuncu seviye. Güzel. Bu arkadaş biraz almak zor bana göre. Tabii ki de. Bir dakika.
Bana göre olmak biraz zor. Bizim takımda mutlaka alamaz. Aa, savaş haritasına basmış. Kaç? Son üç kişi kalmış. Ee, bu arkadaşa da bakalım. Geç. Arkadaşlar gösterip geçiyorum. Video uzun olmasın tek. Oo, bu iyi. Bu çok. Bu yani süper. Benim görüşlerime göre, çünkü ben daha köyün altı olduğum için pek bir şey söyleyemeyeceğim. Köyün nasıl yedi sekiz arkadaşlar göre ikide bir neden bu savaş haritasına gidiyor sorabilir miyim? Şuna bakalım. Bu sonuncu. O bunun okçu kraliçesi de var. Dokuzuncu seviye köyün asına göre süper. İyi. Güzel. Bayağı iyi. Karkışlası falan iyi. Güzel. Bak bu arkadaş da iyi. X yayı bir. Falan tabii ki mutlaka. Bir olur. Tamam, bu arkadaş da güzelmiş ve bitti. Bu kadardı. Bizim evde e, en üsttekinde Eniers diye biri varmış. Ona bakacağım arkadaşlar. Yani bakmak istiyorum. Oha, düzen nasıl lan bunun? Allah Allah. Anlamadım vallahi arkadaşlar. Ama iyi. Bizim klan. Ha, e, arkadaşlar size göstereyim. Klanım artık bu, tamamen bu yani. Klanımın adı Baki Akdam arkadaşlar. Yani katılmak isterseniz buradan yani Baki Akdam yazıp e, klanı görebilirsiniz. Klanı bulamazsanız şurada gördüğünüz gibi e, J O L iki V sıfır iki galiba. O, o kodu da yazıp yani bulabilirsiniz. Bizim benim klanımı. Oradan iyi bir klan, ben seviyorum. Tam on altı kişiyiz. Yani sizin de gelmenizi sizin de gelmenizi istiyorum. Bekliyorum arkadaşlar. Hani falan. Ee, şimdi oha çıktım yanlışlıkla. Yani siz de klanıma katılabilirsiniz.
Yani sizlerin kanalına gelir konuşabiliriz. Şimdilik o, bu videonun adı mutlaka şey olur. Klan savaşına bakış veya klan savaşı köylerine bakış falan öyle bir şey olur. Yani arkadaşlar çekilişler düzenleyebilirim çok yakında. Çekilişlerde yani kimin köyü falan, yani köylere bakış diye bir çekiliş düzenleyebilirim. Öyle o arkadaşların köylerine bakarım yani. <clears throat> Yani o zaman arkadaşlar bu videom da bu kadardı. Hepinize güle güle ve videomuz burada bitti. Güle güle.